Bir fonksiyon sorusu çözeceğim. Bileşke fonksiyon sorusu. Elimde fx var. Fx fonksiyonu x kare artı 2x kuralıyla verilmiş. F bileşke g fonksiyonu x kare artı 6x artı 8 kuralıyla verilmiş. Bildiğimiz gibi f bileşke g fonksiyonu aslında fgx biçimindeki bir fonksiyondur. Bu da şu anlama gelir. Fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere gx yazmak demektir. Yani g kare x artı 2 çarpı gx biçiminde yazmak demektir. Bu durumda biz f bileşke gx fonksiyonunu g kare x artı 2 çarpı gx biçiminde yazıp hemen bunu bize verilen ifadeye eşitlersek eşittir x kare artı 6x artı 8 biçiminde yazabiliriz. Burada dikkatli bir şekilde bakacak olursak birinci ifade gx'in karesi, ikinci ifade gx'in ikinci katı. Elimizdeki birinci ifade x'in karesi, ikinci ifade 6 çarpı x. Yani ne anlama geliyor hocam? 2 çarpı x çarpı 3 biçiminde verilmiş. Yani bana bir tam kare ifade hatırlatıyor. Eşitliğin her iki tarafına da 1 ekleyelim. Nasıl 1 ekleyelim? G kare x artı 2 çarpı gx artı 1 eşittir x kare artı 6x artı 9 biçiminde yazılır. Hemen sol taraftaki ifade gx artı 1'in tam karesi olacaktır. Sağ taraftaki ifade ise x artı 3'ün tam kare açılımı olacaktır. Bu durumda iki tane ayrı düşünce oluşur bizde. Birincisi gx artı 1'in x artı 3'e eşit olması veya gx artı 1'in eksi x eksi 3'e eşit olmasıdır. Birinciyi düzenlersek gx eşittir x artı 2 biçiminde son şeklini verebiliriz. İkinci ifadeyi düzenlersek gx eşittir eksi x eksi 4 biçiminde son şeklini verebiliriz. Bize g eksi 4'ün en fazla yani en büyük değeri sorulmuş. Bu durumda g eksi 4 eksi 4 artı 2'den eksi 2 olarak bulunabilir veya g eksi 4 eksi eksi 4 eksi 4'ten g eksi 4 eşittir eksi 4 artı artı 4 eksi 4'ten 0 olarak bulunabilir. Yani buradan minimum değerin eksi 2, maksimum en büyük değerin ise 0 olduğu sonucuna ulaşırız.